Üstadım şöyle buyurdu. Sükûtumuzu anlamayan sohbetimizi hiç anlayamaz. Söz ile olsaydı bu işi herkese söylerdik. Sükûtumuzu anlamayan sohbetimizden hiç anlamaz. Yahu sükûtun neyini anlayacaksın? Susuyorsun ve rabıta yapıyorsun. Efendi Hazretleri'nin adetiydi. Sohbete gelirdi, yarım saat, bir saat kafayı kaldırmaz. Direkt rabıtada duruyor. Yarım saat, bir saat bütün dervişler rabıtada. Bizim gibi değil. Kafayı koyuyor. Bir saat sonra kafayı kaldırıyor, tak sohbete başlıyor. Mübarek diyor ki o an asıl sohbet o sustuğumuz andır. Kalpten kalbe yollar vardır. Siz göremezsiniz. Kalpten kalbe haller vardır. Siz bilemezsiniz. Gönülden gönüle bir akıntı oluşur. Bir su akar. Bir değirmen gibi su kalpten kalbe doğru akar gider. Bir feyiz menbaı oluşur insanların kalbinde. O mekana geldiği zaman huzur bulur, muhabbetle dolar. Gerçek sohbet budur. Bütün bu anlatılanların amacı nedir? Kalbimizde bu su değirmenini oluşturabilmek. Allah Teala'nın nazarını, peygamberin himmetini alabilmek. Bütün bunların gayesi bu. Veliler, bu Allah dostları ne yapıyor? Önce rabıta yapıyorlar. Kalpleri, o çiçekleri güzelce bir suluyorlar. Ondan sonra başlıyorlar anlatmaya. Güneş ışığı yani ilim ondan sonra. Önce bir çiçekleri suluyorlar. Sonra güneşe çıkartıyorlar. Sükûti sohbettir mesela. Mübareğin en büyük özelliği sükûti sohbet. Bu da bir ekoldür. Ekol. Farklı bir tarzdır bu. Birçok veli az konuşur. Ama öz konuşur. Bizim gibi böyle 3 saat sohbet yapmaz. Biz dervişiz çünkü. Ama veliler az konuşurlar. Onlar halleriyle aktarırlar, öğretirler. Halleriyle bildirirler. Öyle ince bir yoldur ki kişiyi hassaslaştırdıkça hassaslaştırır. Derinleştikçe derinleşir. Peygamberine yakınlaştıkça daha ince düşünmeye başlar. Tefekkürü, zikri ve aklı çok daha kuvvetlenir. Bir örnek vereyim, yolumuzun büyüklerinden bir tanesi. Silsilemizde vardır. Nur Muhammed Bedayuni Hazretleri. Muhammed Bedayuni. Büyük bir velidir. Himmeti boldur mübareğin. Mübarek bir gün Sohbetten sonra defi hacete giriyor. Defi hacete girerken bir anlık gaflet ortaya çıkıyor. Bir an. Ne yapıyor? Sol ayakta gireceğine sağ ayakta giriyor. Bu bir günah mı? Yok. Bir sünnetin terki. Defi haceti tuvalete neyle girilir? Sol ayakla girilir. Euzu besmele çekilerek. Mübarek Euzu besmeleyi çekiyor. Sol ayakta gireceğine sağ ayakta giriyor. Belki adımları tutmuyor. Belki ters ayağa yakalanıyor. Ama sağ ayakla defi hacete girmiş bulunuyor. Diyor ki mübarek, 3 gün boyunca bütün manevi hallerim kesildi. 3 gün boyunca bütün işaretlerim kapandı. Gönlüm perdelendi. Yaptığı ne? Kadına kıza mı bakmış? Yalan mı söylemiş? Öfkelenmiş mi? Küfür mü etmiş? Gıybet mi yapmış? Hayır. Tuvalete sağ ayağıyla girmiş. Efendiler, bunun adı tasavvuftur. Öyle kuru kitap sohbetine benzemez. Tasavvuf adama incelik verir. Hassaslık verir. Peygamberine benzedin mi ondan sonra en ufak bir hareketine, ona muhalif, onun yapmadığı en ufak bir şeyi ayıp telakki edersin. Hemen Mevla işaretini verir. Sünnetten ayrıldın der. Mübarekten bir örnek daha vereyim. Bir dervişi yine bizim gibi hal bozukluğu içinde dergaha doğru gelirken bir tane kız görüyor. Kıza bakıyor. Birinci bakış Efendimiz Aleyhisselam helaldir diyor. Bakmaya devam edersen harama giriyorsun demektir buyuruyor mübarek peygamber. Başını çevirdin, ikinci bakış yine haramdır diyor Allah'ın peygamberi Aleyhisselam. Derviş kıza bakıyor ama bakmaya devam ediyor. Tuzağa düştü mü? Düştü. Kirlendi mi? Kirlendi. Bakıyor, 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 sonra tak kafayı çeviriyor. Ya diyor, dergaha gidiyorum ya. Bozuk bir adamım da bu kadar da olmaz be. Allah'ın evine gidiyorum. Peygamber meclisine gireceğim. Belki peygamberimin ruhaniyeti ziyarete gelecek. Ne kadar utanmaz bir adamım ben diyor. Efendisinin Muhammed Bedayuni Hazretlerinin dergahının içine giriyor. Mübarek çocuğu, dervişi görür görmez şöyle diyor. Evladım diyor, senin gözlerinde zina kiri görüyorum. Senin gözlerinde zina kiri görüyorum. Hocam zina yapmadı ki bu adam. Bu söz Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadisine dayanır. Elin zinası vardır. Yabancı bir kadının elini tutmaktır. Kulağın zinası vardır. Şehvet işitmektir. Ayağın zinası vardır. Şehvet yoluna gitmektir. Dilin zinası vardır. Şehveti konuşmaktır. Gözün zinası vardır. Şehvete bakmaktır. Bunlar hep Peygamberimizin belirlediği zina şekilleridir. Bütün azalarımızın bir zinası var. Mübarek de dervişine diyor ki, senin gözünde zina kirini görüyorum. Tövbe et.
İnce yol, hassas yol, edep yolu. Sükûtumuzu anlamayan sözümüzden ne anlar? Şimdi mübareğin bu halinden, ona vermiş olduğu bu mesajdan anlamayan bir saat sohbetini dinlese ne olur, dinlemese ne olur? Derviş bu mesajı almadı, tövbe etmedi. Muhammed Bedayuni Hazretleri burada 3 saat sohbet yaptı. Sen o sözü anlamadıysan, o başından geçmiş olan kerameti çözemediysen, senin burada ne işin var? Ne anlarsın? Yine yolumuzun büyüklerinden bir tanesi. Ondan da bir örnek vereyim. Mustafa Rumi Hazretleri. Fatih'teki mübarek Mustafa Haki Hazretleri'nin şeyhidir. Silsilemizdendir yine. Mübareğin bir özelliği var. Bir edebi var. Bütün dervişler aynı şeyi naklediyor. Efendi Hazretlerini dışarıda hazır pişmiş olan herhangi bir şeyi yerken görmedik. Yapılmış olan herhangi bir yemek. Kesinlikle pişmiş olan herhangi bir şeyi yemiyor. Mübareğin özelliği. Neden? Kim yaptı? Nasıl yaptı? Besmeleli mi yaptı? Duayla mı yaptı? Küfür mü etti? Ben bunu bilmedim mi yemem diyor. Benim için şüphelidir diyor mübarek. Bu incelik demektir, hassaslık demektir. Hocam dışarıda yesek ne olur? Günah mı olur? Hayır, olmaz. Günah olmaz ama yediğimiz yeri bilirsek daha iyi olur. Kalbimizi kirletmemiş oluruz. Kalbimizi bozmamış oluruz. Bunlar mübareklerin edeplerindendir. Herkes cenneti ahirette arar. Herkes cehennemden ahirette korkar. Ama derviş peşincidir. Cenneti de burada yaşar, cehennemden de burada kaçar. Daha dünyadayken her şeyi peşin olarak halleder. En ince ayrıntıya kadar bakar, her şeyin hesabını derin yapar, kendisine zararlı olan insanlardan kaçar. Kendisini Allah'a sevk eden insanların peşinde gider. Derviş mana ehlidir. Kalbini insanların sevgisine, muhabbetine aktarmaya çalışır. İnsanların hidayeti için çalışmak ister. Allah'ım beni senin kullarına hidayet edebilme, hidayetine vesile olabilme makamına eriştir. Hidayet etmek ancak Allah'a mahsustur. Ama vesile olmak peygamberlerin ve kulların işidir. Derviş de bu duayı yapar. Allah'ım senin bazı kullarına, gafil kullarına beni vesile kıl. Vesile kıl ki en büyük nimeti elde edenlerden olayım. Hani aşığın bir tanesi bir beyit yazdı. Derin bir beyittir bu. Bakalım ne anlayacaksınız.
Ey zahid şaraba eyle ihtiram, ey zahid şaraba eyle ihtiram. İnsan ol cihanda bu dünya fani. Ehline helaldir, na ehle haram. Biz içeriz bize yoktur vebali. Ehline helaldir, na ehle haram. Biz içeriz bize yoktur vebali. Sevap almak için içeriz şarap. Sevap almak için içeriz şarap. İçmezsek oluruz düçarı azap. Senin aklın ermez bu başka hesap. Meyhanede bulduk biz bu kemali. Senin aklın ermez bu başka hesap. Meyhanede bulduk biz bu kemali. Kandil geceleri kandil oluruz. Kandil geceleri kandil oluruz. Kandilin içinde fitil oluruz. Hakkı göstermeye delil oluruz. Fakat kör olanlar görmez bu hali. Hakkı göstermeye delil oluruz. Fakat kör olanlar görmez bu hali. Sen münkirsin sana haramdır bade. Sen münkirsin sana haramdır bade. Bekle ki içersin öbür dünyada. Gel saçma harabi bundan ziyade. Çünkü bilmez haram ile helali. Gel saçma harabi bundan ziyade. Çünkü bilmez haram ile helali. Efendiler, bu beyitteki meyhane dergah demektir. Nokta, nokta, nokta. Allah Teala bizlerden razı olsun. Sevdiği hallerde, yollarda daim etsin. Kendisine hizmet kılan kullardan etsin. Hidayete vesile olanlardan etsin. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.